Arkadaşlar bugün ben Sonic'in evinde gizlice kalıyorum. Baksanıza orada uyuyor. Arkadaşlar la kaldım burada. Allah kaldım burada. He. Aa düşürüm az kalsın. Bir dakika durun bir durun bir. He. Arkadaşlar eğer Sonic'in evinde daha çok video istiyorsanız video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Çok bağıramıyorum, uyanacak. Hadi videoya geçelim.
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night.
Of ya arkadaşlar, ne yapacağım ben? Evime hırsız girdi ve evim su altında. Hiçbir şeyim yok. Bilgisayarlarım desen yok. Of, ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Arkadaşlar acaba bugün Sonic'in evinde gizlice kalsak mı ya? Of, ne yapsak, öyle bir şey yapalım arkadaşlar. Evet evet, en iyisi bugün Sonic'in evinde gizlice kalalım arkadaşlar. Hadi bakalım. En iyisi havanın biraz kararmasını bekleyelim ve şuraya saklanalım. Sonra ise Sonic'in evinde gizlice girelim. Hadi bakalım arkadaşlar ya.
Şimdi kardeşlerim, bugün size bir izin vereceğim. Evet ama izni öyle vermeden önce size bir de güzel bir haberim var. Bugün bütün Sonic askerlerine söyle, bugün hepiniz izinlisiniz. Bugün kalede kimseyi görmeyeceğim. Ben tek başıma buralarda böyle gezip tozup yatacağım. Şimdi gidiyorsun ve bütün Sonic'lere para veriyorsun ki yani karınları falan açtırıp kaç gündür burada açlar. Para veriyorsun, sonra sen de gidiyorsun, tamam mı bakalım, hadi yavrum.
Tamam efendim, tamam. Biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım yavrum. <laughs> Arkadaşlar siz mi geldiniz? Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ben de virüsten dolayı herkese izin verdim ve şimdi ise herkesi evlerine yollayacağım. Tek başıma burada yaşayacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım kimler var dışarıda? Hop bakıyoruz arkadaşlar. Kimsecikler dışarıda yok. Aynen. Aynen izin verdim. Benim boyum niye öyle olmuş? <laughs> Ulan ne adamım ben ya. Her neyse arkadaşlar şöyle bakalım. Kalenin dışında hiç askerimiz var mı? Askerimiz yok galiba kale dışında. Şöyle bir kalemizi gezelim. Hadi bakalım şöyle bir kalemizi gezelim. Hadi hop hop. Kimse yok galiba arkadaşlar. Her neyse biz de... Lan burası niye böyle olmuş lan? Buraya acilen... Yok. Burası benim kafam. <laughs> Ne adamım ya. Her neyse evime girip uyumam lazım. Hadi bakalım şöyle kapatalım kapıyı.
Hop, hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi gideceğim ve Sonic'in evinde gizlice kalacağım. Eşyalarım, kaskım ve her şeyim hazır. Şimdi ise gideceğim, gizli gizli Sonic'in evinde kalacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah Sonic bizi yakalamaz ya. Yani yakalarsa ben çok korkuyorum çünkü Sonic bizi cezalandırabilir abi. Hadi bakalım. Bir dakika lan.
He tamam, ben bir ses duydum sanki. Dedim ne oluyor falan, Allah Allah. Her neyse arkadaşlar. Gizlice gitmem lazım çünkü bildiğiniz üzere Sonic'in kapısının önünde bir sürü koruma falan var. O korumalar beni bu halde görürlerse işi anlarlar. Hadi bakalım. Bir dakika ya. Benim gördüğüm size görüyorsunuz mu arkadaşlar? Hiç koruma falan yok arkadaşlar. Hiç koruma falan yok. Ve içeride galiba Sonic. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi madenci şeylerimizi konuşalım. Şuradan kazmaya başlayalım abi. Hadi bakalım. Şöyle bayağı üstümüzü kapatmayalım ya. Şöyle gidelim be. Bir dakika, sesler çok fazla ya arkadaşlar. Niye öyle? Hadi bakalım. Hop. Şöyle gidelim be. İnşallah. Arkadaşlar üstümüzü diamond gördüğümüz an demek ki geldik abi. Hop devam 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 abi devam. Çok iyi ilerliyoruz. Çok iyi ilerliyoruz. Çok iyi ilerliyoruz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Biraz daha ses fazla ya. Ne oluyor ya? Ha tamam. Havada karar öten arkadaşlar. Dur bakalım. Neredeyiz biz? Bir dakika. Geldik galiba arkadaşlar. Vallahi geldik galiba. Durun be. Durun be. Bir de durun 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 durun. Hii, arkadaşlar. Şu an kalenin içindeyiz biz. Ne yaptık? Bir de biraz ilerleyelim. Biraz durun be. İlerle ilerle ilerle. Bir dakika lan. Lan burası neresi? Bir dakika, azıcık daha gideceğiz galiba. Aynen. Hop. Şöyle kapatalım. Şöyle gidelim abi. Hop hop hop. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hop. Şöyle ilerleyelim be. Bakalım. Burada. Ah geldik geldik. Vallahi geldik galiba. Hop. Şöyle kapatalım. Biraz daha gideceğiz şöyle. Hadi bakalım. Geldik abi, geldik. Az kaldı, geldik. Geldik abi. Çok az kaldı, geldik. <gasps> Çok az kaldı. Çabuk Diamond'ı kapatmam lazım. Arkadaşlar biraz daha şöyle çaprazlama gideceğiz. Sonra geldik demek. Şöyle bir gidelim abi. Şuna bakın ya, ne yaptım şuraya. Sonic burayı görse var ya bizi gebertir yeminle. Aha geldik. Vallahi geldik. Şimdi arkadaşlar dümdüz ilerleyeceğiz. Hadi bakalım dümdüz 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 dümdüz. Geldik abi, geldik. Hop. Arkadaşlar şu anda Sonic'in evindeyiz. Kim var burada ya? Bir dakika görmek istiyorum. Kim var burada? Hadi bakalım arkadaşlar. Korkuyorum ama. Hop. Hop. Allah.
Nam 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 nam. Nam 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 nam. Çok uykum var ya. Aa.
Allah. Arkadaşlar bu kükrüyor ya bildiğin. Her neyse arkadaşlar, bizim şurayı kapatıp şuraya yukarı kendimize bir yer yapmamız lazım. Hop hop hop. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle ilerleyelim biraz daha. Biraz daha altımızı kıralım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop. Biraz daha şurayı kazmam lazım. Dur dur dur. Bir dakika. Kazmam lazım. Kazmam lazım. Azıcık daha. Hadi bakalım. Oh tamamdır arkadaşlar. Durun bir. Şu altımı kazmazsam beni anlayabilir benim burada olduğumu. Durun bir. Allah, kendi şeyimi kazacaktım az kalsın. Durun bir.
Şöyle yapalım bir. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ise <laughs> gizli gizli Sonic'i buradan izleyeceğim ya. Ulan ne eğlenceli bir şey ya.
Nyam, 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 nyam. Ah, ne olmuş ya buralara böyle? Burada ne bir sürü toprak var abi. Allah Allah. Tavanda bir şey mi var acaba? Yo, ben ne söylemedim. Aa, çok uykum var ya. Aha, havada sabah ateşi olmuş. Bir dakika lan. Benim niye yollarım böyle? Tövbe tövbe. Arkadaşlar ne oluyor burada? Evime yoksa benim bir sincap falan mı girdi? Hop atlayalım şöyle. Bir dakika ya. Bu yol nereye geliyor böyle? Hop hop hop. Her neyse ya. Üf ya belli bu sincap abi, sincap. Şuraları böyle kapatalım arkadaşlar. Biz de evimize gidelim. Uyuyalım. Biz niye buradayız abi ciddi anlamda ya. Hop hop şöyle kapatalım abi. Evime gidip benim uykum var ya. <laughs> Uykum var. Çok pis uyuyacağım ya. Hadi bakalım.
<coughs>
Lan. Lan bu ses nereden geldi? Bir dakika.
Allah arkadaşlar, bizim burada olduğumuzu öğrendi galiba. Ne yapacağız?
Bir dakika, bu fısıltı nereden geliyor abi? Nerede? Kim bu? Allah Allah. Tövbe tövbe. Her neyse abi, biz en iyisi sabah olmasını bekleyelim ve uyuyalım arkadaşlar. Hadi bakalım hadi. Kafamdaki kim lan öyle?
Allah arkadaşlar galiba bizi tanıdı.
Lan! Enes! Senin burada ne işin var?
Allah Sonic kardeş. <laughs> Ne yapıyorsun ya, ben Enes. Nasılsın, iyi misin?
Lan senin burada anlamaydım lan. Ulan ne yapıyorsun burada? Çabuk aşağı in.
Ya Sonic ne yapıyorsun?
İn lan aşağı dedim sana. Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Evime neden geldin?
Ya Sonic. <laughs> Sonic benim evime hırsız girdi ve her şeyimi çaldı.
Ne? Evin hırsız mıyım senin? Nasıl ya? Doğru söylüyorsun değil mi? Yalan söylemiyorsun.
Vallahi Sonic evime hırsız girdi. Gel istiyorsan seni oraya götüreyim.
Ya senin şiven oldu ya. Şu şiveni düzelt, şiveni düzelt.
<clears throat> Tamam. Tamam güzeldi. Sonic evime hırsız girdi. Ben de senin evinde gizlice kalmak isterim. Ne yapayım?
Ya ama böyle habersiz olur bak. Hem de güzel ben askerleri yollamışım. Gelip bana devirdin. Sonic, Sonic. Ben senin yanında kalabilir miyim diye. Sana izin verirdim.
Ya nereden bileyim? İzin vermezsin sandım Sonic. <laughs>
Ya bu ağlama uğrası yapamıyor ya. Neyse. Gel şuraya. Şu yağmur dinsin var dur. Şurayı kapatayım. Bari şu yağmur dinsin. Beni evine götür. Ben de orayı göreyim. Bakayım doğru mu söylüyorsun, yalan mı söylüyorsun?
Tamam Sonic, vallahi vallahi tamam, söz söz.
Hadi bakalım Enes, yağmur dindi. Hadi gidelim.
Of ya, tamam tamam. Gel buradan Sonic. Ben sana yalan söyleyeceğim Sonic ya. Benim sana ne zaman yalan söylediğimi duydun? Allah Allah. Sanırsın her gün yalan söylüyorum yani. Her gün yalan söylesem anlarım.
Değil mi Sonic?
Hadi Enes hadi. Çok konuşma, beni evine götür. İnanmıyorum sana, hadi gidelim.
Of ya, bir gidelim arkadaşlar ya. Az kalsın Sonic bizi öldürecek. Ya Sonic koş koş.
Enes konuşma konuşma, benim kalbim var bilmiyor musun?
<laughs> Ulan Sonic. Tüh, tavuk. Allah, tavuk öldü. Allah, Sonic bana kızacak.
Enes tavuğunu da öldürdün, gel buraya seni döveceğim.
Allah, kaçın. Aa, ben bu senaryoyu bir yerden hatırlıyorum arkadaşlar. Sonic'i tavuğa dönüştürmüştüm. Oradan geldi aklıma. Hadi bakalım Sonic, gel gel. Evime hırsız girin Sonic. Hadi gel gel. Hadi bakalım arkadaşlar. Sonic bize inanmıyor. Şimdi kendi gözleriyle görsün ve bakalım ben yalan mı söylüyorum, doğru mu söylüyorum görsün. Hadi bakalım.
Enes bu evinin hali ne? Senin evine ne oldu Enes? Evine gerçekten hırsız girmiş Enes. Sana artık inanıyorum. Vah vah Enes, artık gel bizde kalabilirsin.
Hayır Sonic. Ben burada kalıyorum. Sana da görüşürüz. Bana inanmadın. Sen arkadaşına inanmadın.
Enes gel açıklayabilirim.
Hayır Sonic, sus. <laughs> Arkadaşlar Sonic bile bana inanmıyor ya. Eşyalarımı şuraya atıp gideceğim yukarıda ve tek başıma uyuyacağım. Çünkü yatağım falan yok. <clears throat> Hadi bakalım arkadaşlar. Burada kıvrılacağım biraz. Hadi bakalım, sizi seviyorum arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanala ise abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, esen kalın ve bay bay.